Kavuşamayanlar diye bir hikaye yazmak istiyorum size. Kavuşamayanlar. Exxen'e satarız bunu belki. Kavuşamayanlar. Şimdi bir tane oğlan çocuğu var. İşte fark etmez. Ne olsun ismi mesela? Üzeyir olsun. Üzeyir. Tamam mı? Bir tane de burada bir kızımız olsun. Tamam mı? Bu kızımızın adı da ne olsun mesela? Satı olsun. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar Üzeyir Satı'ya deli gibi aşık. Deli gibi. Seviyor ya, yapacak bir şey yok çocuk, ne yapacaksınız yani? Gönül bu, yapacak bir şey yok. Üzeyir Satı'ya aşık. Satı'yı seviyor. Ve Üzeyir'le Satı'nın arasında bir engel var. Mesafeler. Engel mi mesafeler, aşk yoluna, meşk yoluna. Diyelim ki bunların arasında 10 kilometre demeyeyim, çift sayı, çift de şöyle yapayım. 8 kilometre mesafe var diyelim. Tamam mı? Ben size desem ki Üzeyir Satı'ya yaklaşacak. Kavuşmak istiyor Satı'ya. Ve her seferinde Satı'ya attığı adım ya da Satı'ya gittiği mesafeyi hep yarıya düşürerek ilerliyor. Yani 8'in yarısından önce 4 metre ilerliyor. Tamam. Sonra 4'ün yarısından 2 metre ilerliyor. Şurası 2 metre olsun. 2 metre ilerliyor. Hatta şöyle diyelim. 2 metreyi şuraya getirelim şöyle. 2 metre ilerliyor sonra. Sonra 2'nin yarısından 1 metre ilerliyor. Sonra 1'in yarısından 0.5 metre ilerliyor. Sonra 0.5'in yarısından 0.25 metre ilerliyor. 0.25'in yarısından 0.125 metre ilerliyor. Bu şekilde Satı'ya ulaşmaya çalışıyor. Yani kavuşmaya çalışıyor. Sorum şu. Acaba Üzeyir Satı'ya kavuşabilir mi? Sizce kavuşabilir mi arkadaşlar? Yani her seferinde Üzeyir Satı ile arasındaki mesafeyi yarıya düşürerek ona yaklaşmaya çalışarak sizce Satı'ya dokunabilir mi? Bence dokunamaz. Çünkü ne kadar yaklaşırsan yaklaş, arkan hep arkandadır. Ne kadar yaklaşırsan yaklaş, her zaman Satı ile Üzeyir arasında bir mesafe kalacaktır. Yani Üzeyir Satı'ya o kadar çok yaklaşır ki Satı'nın nefes alışlarını bile duyar ama Satı Üzeyir'e bir hamle yapmadığı sürece, yani Satı da Üzeyir'e ilerlemediği, yaklaşmaya çalışmadığı, böyle put gibi durduğu sürece Üzeyir hiçbir zaman Satı'ya dokunamaz. Çünkü her zaman bir sayıyı ikiye böldüğümde başka bir sayı elde edebileceğim için Satı ile Üzeyir'in arasında her zaman bir mesafe olacaktır. Yani bir sayıyı ikiye bölerek hiçbir zaman sıfır elde edemeyiz. Sıfır elde edemediğimiz için Üzeyir'le Satı'nın arasındaki mesafeyi sıfır yapamayız.
İşte bu metoda yaklaşım metodu adını veririz. Tamam mı? Şimdi Üzeyir ve Satı asla kavuşamıyorlar arkadaşlar. Çünkü Satı hiçbir hamle yapmıyor ve Üzeyir her seferinde gittiği yolun yarısını gittiği için, her seferinde bir yol gitmeye çalıştığı için bir noktadan sonra belki 0.000000001 metre bile gitse gitmesi gerektiği için hala bir mesafe matematiksel olarak kaldığı için Satı'ya hiçbir şekilde değemiyor.